İnsanlar izleri niye bu kadar çok kafasına takıyor?
Vallahi aslında takmıyorlar.
Bana böyle bir şey denmedi. Bana böyle bir şey söylenmedi.
Bizim branşımızdan dolayı takılıyor. Mesela bir safra kesesi ameliyatı oluyorsun. Kese çıkmıyor ya da başka bir problem oluyor. Ameliyattan çıkıyorum, buradan böyle kocaman bir izin olmuş. Şimdi o izi takmıyorsun kafaya. Niye? Çünkü ben safra kesesi ameliyatı oldum. Ve eğer bu açığa geçmese de Allah korusun hayatımla bunun şeyini öderdim dediğin için bu izi kabul ediyorsun.
Eğer bu ameliyattan alnımın akıyla çıkarsam bir horoz keseceğim.
Bu olmasa gidecektin, ölecektin. Ama bizim ameliyatlar öyle değil ya. Şimdi meme büyütüyorsun. Meme büyütmesen öleceksin mi? Ölmeyeceksin. Meme küçültmesen de ölmeyeceksin.
Bu konuda bu kadar şikayetçi olacağına bence elindekinin kıymetini bilsen çok daha iyi olur diye düşünüyorum hacı.
Şimdi öyle olunca tabii ki izleri insan kafaya takıyor. Yani ben diyor mememi küçültmesem de bir problem olmayacaktı. Bunlar hani normal meme büyütme, burun, kepçe kulak ya da işte boyun germe, yüz germe, bunlar olmasa da senin sağlığını etkilemediği için izlerini de tabii ki doğal olarak çok istemiyorsun ve takıyorsun kafaya.
E bu kadar kafaya takma demek istiyorum yani hacı ya. Bunlar yemin ediyorum hep hastalık sebebi, biliyor musun?
Bence öyle. Bence böyledir ya, ne bileyim.
Bu bilimsel değil mi hocam söylediğim?
Bilimsel. Benim safra kesesi ameliyatlarımın izleri de çok güzel değil mesela.